Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Uno Chester almak için son maç. Ve ama Chester'ım yok, sıkıntı. Yeni hesabımı alacağım. Belki yakında Chester çıkar. Çünkü ana hesabımı alamıyorum şu an. Ama diğer hesaplarıma da almaya çalışacağım. Onların da videosu gelecek. O zaman biz hadi başlayalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar az önce bu turu kazanınca harika bir sevinç çığlığı attım. Maçı alırsak Uno Chester bizim. Ama zor bir maç olacak eminim. Hem de acayip zor bir maç olacak. Benim zor olmayan bir maçım yok. üç yüz kupayla girdiğimde üç yüz k gelmişti bir ara. İlk kez Messi, Ankara Messi, Messi. Oh! Hadi arkadaşlar. Hmm. E, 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 Arkadaşlar yeniyoruz şu anlık. Ama şu adamın bir tanesini bile alması bizim ölümümüze neden olma riski çok yüksek. Arkadaşlar aldık. Aldım. Hem de ultisiz aldım. Adam bana ulti attı. Arkadaşlar yememiz çok büyük sıkıntı. Hem de acayip dev gibi bir sıkıntı. Arkadaşlar kaybediyoruz. Bir tane atması lazım bizim takımın. Herkes şunu unutuyor neyse. Abi iki tane daha atacağınıza eminsiniz değil mi? Bak atamazsan çok pis döveceğim. Ben mis kendisi yaptım. Ben mis kendisi yaptım. Attı attı. Eşitiz, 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 eşitiz. Eşitiz. Yes, yes. Arkadaşlar, arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar bir tane kalacak. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Arkadaşlar bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane kaldı. Bir tane, bir tane. Arkadaşlar bir tane, arkadaşlar bir tane, arkadaşlar bir tane. Biliyorum kırılmakta.
Evet arkadaşlar, Uno Chester bizim. Evet. Evet arkadaşlar, Uno Chester. Uno Chester. Açtık. Hemen. Şuradan Uno Chester. Uno Chester. Yapalım. Ve Uno Chester rozetinden de şunu yaptık. Evet arkadaşlar. Uno Chester'ımızı aldık. Ama Chester'ımızı vermediği için oyun deneyemiyorum. Hadi hemen deneyelim arkadaşlar bir. Sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, Uno Chester'ı aldık. Arkadaşlar vuruşları hemen ben şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Beşli birli vuruşunda bir sayısını atıyor. Dur arkadaşlar, bir daha deneyeyim. Birli vuruşunda bir. İkili vuruşunda rastgele sayılar. Üçlü rastgele, dörtte yine rastgele. Evet arkadaşlar, bakın ultisi de şöyle. Bunda onu kartı atıyor. Bunda böyle. Diğer ultisinde ise şu da böyle şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kostüm. Hemen hiper ultisinde bir değişiklik yapıyor mu ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğü gibi yine bir değişiklik yok. Hemen bir hasar görelim. Bakalım bu nasıl bir şey yapıyor arkadaşlar. Yani ne artı atan no kartı atıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kart. Bunu, bu kostüm çok güzel. Eğer istiyorsanız Uno Chester tamam şeyinde yaptığım oynadığım karakterleri gösterebilirim şimdi. Göstereyim mi? Göster. Tamam abi, gösterelim. Gösterelim. Hemen önce şuna bir güdümlü mermi.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey. Hangi kimlerle yaptığımı da hemen göstereyim. Durun arkadaşlar, hemen çıkalım. Kimlerle yaptığım şurada gözüküyor arkadaşlar. İlk şunları full şeyle yaptım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört, beş tanesini bununla yaptım. Dur. Evet arkadaşlar, Rico ile yaparsanız bütün haritalarda çok güzel oluyor. Rico oynayabilirsiniz. Herkese herkese iyi tatiller. Herkese bay bay.